Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk Ahu Hanım. Yalnız siz söylemeden şunu belirtmek isterim ki ben hiçbir şey için onay falan vermeyeceğim.
Kasadaki muvaffakatnameden bahsediyorsunuz herhalde.
Evet, kasadaki belgeden bahsediyorum. Neden ben onay vereyim Mehmet'e? Mehmet beni çok üzdü Ahu Hanım. Tam 14 yıldır çocuklarımı ben görmüyorum onun yüzünden. Şimdi ben o belgeyi imzalayıp da onu ödüllendirecek miyim? Hayır, hiç sanmıyorum. Kesinlikle onay vermiyorum ben.
Sema Hanım, öyleyse şimdi ben size şöyle sorayım. Mehmet Bey'in hikayeyi anlatış şeklinden yola çıkarak. Siz bu 14 yıl içerisinde çocuklarınıza ulaşmaya çalıştınız mı?
Evet, yani arada ulaşmaya çalıştım ama ben çocuklarımın velayetini alacağım. Er ya da geç Mehmet'ten bunu alacağım maalesef ki. Yani çocuklarım benim her şeyim, canım, kanım. Onları çok özlüyorum Ahu Hanım. Ha, şimdi tabii Mehmet zenginliğin vermiş olduğu bir şeyle belki en iyi avukatlar tutmaya çalışıyor olabilir. Ama yanılıyor. O çocukların velayetini ben alacağım.
Yani ben velayetten ziyade sizin onlarla ne kadar ilgilenip ilgilenmediğinizi merak ediyorum. Çünkü bana anlatılan bırakılmış 3 tane evlat.
Hı hı. Bunlardan doğru.
Doğru mu? Bıraktınız mı çocuklarınızı?
Bıraktım, evet.
Mesela Yıldız işte kaç aylıktı? 1 yaşında mıydı yürüdü? Yanında mıydınız?
Heh, yine döndü dolaştı konu Yıldız'a geldi galiba. Ahu Hanım, Mehmet sizi Yıldız'ın özeliyle mi doldurdu? Yani beyninizi bu şekilde mi doldurdu gerçekten de? Yani anlayamıyorum. Mehmet'in üstünde bir hak yok ki Yıldız'ın. Kim oluyor ki Rüzgar'ın kızına bu kadar sahipleniyor?
Pardon?
Evet.
Şimdi sevgili seyirciler, benim anlayamadığım bir şey var. 3 evladına da aşık bir babayla sohbet ettim. Evlatlarının adı Ege, Deniz, Yıldız. Ben böyle bir bilgiye sahip değilim ve şu an gerçekten dehşet içindeyim. Küçük kızınız Yıldız'ın babası kim?
Pardon, size bundan bahsetmemiş miydi Mehmet?
Mehmet Bey bize böyle bir şeyden bahsetmedi.
Üç çocuğunu ne kadar sevdiğinden bahsetti. Yıldız'ın reşit olmadığı için onun yanında götüremeyeceğinden, ortak velayetten bahsetti. Üç evladını da birbirinden ayırmayan, sevgi dolu, çocuklarına aşık bir babayla konuştum ben az önce. Başka birinin çocuğunu kaçıran bir babayla konuşmadım. Yıldız başka birinin çocuğu da demedi. Böyle bir bilgi yok bizde. Şu an ben sizden öğreniyorum ve hepimiz. Yıldız'ın babası Rüzgar Bey mi? Sema Hanım. Aleyna'cığım senden bir şey rica edebilir miyim? Lütfen Mehmet Bey'e gidip bu durumu açıklığa kavuşturur musun?
Tamam, soruyorum hemen. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba.
Kusura bakmayın ama sormak durumundayım bunu size. Yıldız'ın biyolojik babası siz misiniz?
Kanuni babası benim.
Biyolojik babası değilsiniz ama sanırım.
Kanuni babası benim, anlamışsınızdır.
Anladım. Teşekkür ederim. Tekrar kusura bakmayın.
Ahu Hanım, şimdi ben konuştum Mehmet Bey'le. Yani kanuni babası benim ama siz zaten gerçeği anlamışsınızdır dedi.
Teşekkür ederim Aleyna.
Beni yanlış anlıyorsunuz Ahu Hanım. Yani kendimi lütfen ifade etmeme müsaade edin.
Lütfen ifade edin kendinizi.
Ya, yanlış anlıyorsunuz.
Neyi yanlış anlıyorum? Küçük kızınız Yıldız'ın babasının aslında resmi, o dönem resmi nikahlı eşiniz Mehmet Bey olmadığı, eşinizi aldattığınız Rüzgar Bey olduğu gerçeğini mi yanlış anlıyorum?
Yani hayır öyle demiyorum. Evet. Yani bunu inkar edemeyeceğim. Evet, Yıldız'ın babası Rüzgar.
Kim ne derse desin Yıldız benim yeğenim. Yani o hastalandığı zaman biz vardık yanında, benim abim vardı. Yani biyolojik bağ mı arıyorsunuz? Ben size söyleyeyim o zaman. İlk bademcik ameliyatı olduğu dönemlerde benim abim başında ağladı. Ne Sema denilen kadın vardı ne de hayatım boyunca görmediğim biyolojik babası Rüzgar. Biz vardık yanında.
Mehmet yıllardır Rüzgar'la görüşmesini engelliyor. Çocuğu kaçırıyor bizden.
Nasıl kaçırıyor Sema Hanım?
Göstermiyor.
Göstermiyor.
Evet, yıllardır kaçırdı. Yani tam 14 yıldır görmüyoruz.
Siz çocuğunuzun peşinden koştunuz mu?
Evet, koştum.
Alabilmek için, bakabilmek için.
Yani evet. Yani çabaladım, öyle diyelim.
Ama siz bana, size ilk sorduğumda evet onları terk ettim dediniz. Şimdi ben hangisine inanmalıyım?
Yani çabaladım aslında, öyle diyelim.
Evi terk ettiğinizde Yıldız 1,5 yaşındaymış.
1,5 yaşındaydı, doğru.
Yıldız Rüzgar Bey'in kızı. Mesela Rüzgar Bey de hukuki olarak kızını almaya çalıştı mı Mehmet Bey'den?
Yani öyle bir şey yapamazdı çünkü zaten Mehmet çocuğu kaçırdığı için ona hiçbir şekilde ulaşamadık. Yani bununla ilgili bir dava açamadık.
Ben ilgilenmedim. Sema o işi ben halledeceğim dedi.
Nasıl öyle bir şey yapamazdı? Yani Rüzgar Bey küçük kızınız Yıldız'ın kendisinden olduğunu biliyor muydu?
Biliyor.
Biliyordu. Mehmet Bey'in bir yere kaçtığı yok ki. Siz bir trajedi yaşanmış anladığım kadarıyla. Siz Rüzgar Bey'leyken Mehmet Bey sizi görüyor, yakalanıyorsunuz.
Hı hı.
Ve ertesi gün Mehmet Bey evine geri dönüyor. Evine geri dönmeyen sizsiniz.
Yani ben zaten şöyle bir şey var. Bizim Mehmet'le ilişkimiz kötüye gidiyordu.
Hı.
Yani ben Mehmet'ten çok sevgi bekledim, ilgi bekledim ama o işten yorgun argın geliyor, o ilgilenmiyordu benimle. Uzun süre böyle geçti ve ben de Mehmet'ten boşanmak istedim.
Boşanmak istediğinizi söylemiş miydiniz Rüzgar Bey'le bir ilişki yaşamadan önce Mehmet Bey'e?
Söylemedim.
Söylemediniz. Söylemeden eyleme geçmeyi tercih ettiniz.
Ya öyle demeyelim aslında.
Bir de çok çalışıyordu diyorsunuz. Anladığım kadarıyla işte 3 çocuk.
Hı hı.
Siz de çocuklarla ilgilenmek istemişsiniz. Çalışma hayatınız varmış ama bırakmışsınız.
Evet, doğru, bıraktım.
Evde oturmayı tercih etmişsiniz. Hani çok yorgun argın geliyordu falan diyorsunuz ya.
Hı hı.
Epey bir süre anladığım kadarıyla Mehmet Bey eve yorgun argın gelmiş ve hep bayılırcasına adeta geceler boyu hep uyumuş.
Yorgunluktandır.
Yorgunluktandır.
Yani çok çalışıyordu gerçekten. Çok yorgun geliyordu eve.
Yorgunluktandır. Başka bir sebebi yok herhalde. Bu kadar derin uyuması.
Yok yani.
Çok derin uyuyordum diyor.
Yani başka bir sebebi ne olabilir ki sizce? Yani adam yorgun argın işten geliyor. Çok çalışıyordu. Yani çalıştığı için de eve gelip sızıyordu.
Çok çalış. Sabah da hiçbir şey hatırlamıyorum. O kadar derin uyuyormuş.
Yani uykusu biraz ağırdı.
Siz böyle geceleri uyuduktan sonra böyle hiç uyandırmaya çalışır mıydınız onu?
Yok, hayır.
Yok. Siz de o uyuduktan sonra bir süre sonra uyuyordunuz herhalde.
Yani ben de salonda oturuyordum. Genelde televizyon seyrediyordum. Gazete okuyordum. Kahve yapıyordum. Yani o içeride uyuyordu.
Rüzgar Bey'le görüşüyor musunuz? Birlikteliğiniz devam etti mi?
Yani ona birliktelik demeyelim Ahu Hanım. Ben boş zamanlarımda yani Rüzgar'la keyif, yani vakit geçirmeyi seviyordum. Keyif duruyordu daha doğrusu.
Hı.
Mehmet'le de dediğim gibi zaten ilişkimiz kötü gidiyordu. Son zamanlarda zaten iyicene birbirimizden kopmuştuk. Yani birlikte vakit geçirmeyi seviyorduk sadece Rüzgar'la. Yani bir ilişki demeyelim ona bence.
Sema'ya karşı kızgınlığım var. Halbuki güzel zaman geçiriyorduk, eğleniyorduk.
Rüzgar Bey'le artık görüşmüyorsunuz. O da anladığım kadarıyla Yıldız'ın kendi kızı olduğunu bilmesine rağmen Yıldız pek de umrunda değil.
Yani evet kız. Yani bu biraz süre sancılı geçiyor evet. Maalesef çok ilgilenmedi.
Sancılı geçiyor dediğiniz, bıraktığınızda Yıldız 1,5 yaşındaydı.
Yani Rüzgar...
Artık neredeyse reşit olmak üzere.
Evet.
Çok sancılı bir süreç olması gerekiyor. Uzun yıllar sürer. Sema Hanım.
İşte,
Sema Hanım, iki çocuğunuz reşit olmuş artık.
biliyorum.
Kocaman olmuşlar. Ben de bir anneyim, anlamaya çalışıyorum sizi. Özlüyor musunuz onları?
Tabii ki özlüyorum.
Peki sizce bu derece ayrı geçen bu yıllar nasıl telafi edilecek?
Yani çocuklarımın önce velayetini almak istiyorum. Velayetimi aldıktan sonra da hep beraber bir aile kurabiliriz tekrardan.
Sema Hanım, iki çocuğunuz artık reşit.
Hı hı.
Artık hatta sizin çocuklarınız bile değil onlar, toplumun çocukları. Kendi verecekleri seçimlerle kendi hayatlarını kuracaklar.
Hı hı.
Artık onlar çocuk değil, onlar reşit. Yıldız henüz reşit olmadığı için zaten Mehmet Bey bize bugün başvurdu.
Hı hı.
O muvaffakatnameyi imzalamanızı istiyor ki orada bir hayat kurabilsinler.
Ben bunu imzalamayacağım yalnız Ahu Hanım.
Niçin imzalamayacaksınız Sema Hanım?
Niçin imzalayayım Ahu Hanım? Yıllardır çocuklarımın annesi diye merak edip de arayıp sormadı, merak etmedi. Bu kadın ne yapıyor, ne ediyor, nasıl, iyi mi diye. Ben niye imzalayayım ki bunu? Ta Amerika'ya götürecek. Ben zaten çocuklarımı yıllardır burada görmüyorum. Amerika'ya gittiği zaman hiç görmeyeceğim.
Sema Hanım, bir şey söyleyeceğim. Yıllardır görmüyorum diyorsunuz ya, bu sizin kendi seçiminiz. Mehmet Bey sizi ayırdı mı çocuklarından?
Hayır, ayırmadı.
Yani siz çok görmek istediniz de hayır göremezsiniz mi dedi?
Yok, hayır öyle bir şey demedi.
Peki evlatlarınızla, annenizle görüşemezsiniz, izin vermiyorum mu dedi, tehdit mi etti?
Yok, öyle bir şey de demedi.
Peki ne yaptı bu adam?
Nasıl sizi çocuklarınızdan ayırıyor onu anlayamıyorum ben. O kısmı anlayamıyorum. Bir de şeyi anlayamıyorum. 14 yıldır çocuklarımın annesi ne yaptı diye merak etmedi diyorsunuz ya. Adamcağız çok korkunç bir trajedi yaşamış Sema Hanım. Sizi de dinlemek istedim ama onun anlattığından farklı bir şeyle karşılaşmadım. Yani sizi niçin arasın?
Niçin aramasın Ahu Hanım?
Niçin arasın?
Yani koca bir 14 yıl var arada. En azından çocuklarının biyolojik de olsa annesiyim sonuçta.
Evet, çocuklar babanın yanında. Sizden herhangi bir şey talep etti mi? Ben bu çocuklara bakamıyorum. Gel al bu çocukları başımdan sen bak dedi mi?
Hayır.
Demedi. Çocuklar onunla yaşamasına rağmen masraflarını karşıla dedi mi?
Demedi.
Herhangi bir talebi, bir yükü oldu mu size?
Hayır.
Çocuklarınla görüşemezsin de demedi. Çocuklara da annenizle görüşemezsiniz demedi. Yani bütün mesele sizi arayıp ya Sema bizim çok güzel bir evliliğimiz vardı. 3 tane de evlat vardı. Bir gün sen beni aldatmaya karar verdin. Aldattın da. Ben de aldım evlatlarımı yanıma. Sen de bıraktın. Bir hayat kurdum. Ama ben seni çok merak ediyorum. Nasılsın diye aramalı mıydı sizi?
Yani en azından deneyebilirdi. Zaten yani benim nasıl yani aldatmak demeyelim aslında. Yani Mehmet'le ilişkimiz gerçekten çok kötü gidiyordu. Bir kadın ne bekler kocasından?
Ne bekler Sema Hanım?
İlgi bekler, sevgi bekler, oturup muhabbet bekler.
Evet.
Ama Mehmet bunların hiçbirini yapmadı. Ben de o anki boşluğa düştüm ve yani Rüzgar'la görüşmeye başladım.
Ve üçüncü bir çocuk yaptınız.
Yani aslında ben hamile kaldığımda hamile kaldığımdan haberim yoktu. Çok sonradan öğrendim. Öğrendiğimde de zaten çok geç olmuştu. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi zaten bizim Mehmet'le bir ilişkimiz de kalmamıştı. Ve boşanmak da istedim Mehmet'ten zaten. Yani çok
Çok geç söylemişsiniz ama <laughs> her şey ortaya çıktıktan sonra sizin boşanmak istediğinizi anlamış Mehmet Bey.
biraz öyle oldu.
Peki Sema Hanım, acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle bir hayat yaşamışsınız. Öyle ya da böyle görseniz de görmeseniz de 3 tane evladınız var. Ve anladığım kadarıyla da siz de reddetmiyorsunuz. Eski eşiniz de evlatlarınıza çok güzel bakmış.
Evet.
Ve şimdi yine onlar için yeni bir hayat kurmak istiyor. Niçin vermek istemiyorsunuz bu imzayı?
Ya Ahu Hanım, Amerika çok uzak. Ben zaten yeteri kadar da çocuklarımı burada göremedim. Amerika'da hiç göremeyeceğim.
Siz yani diyorsunuz ki ben bu 14 yılın acısını çıkaracağım bundan sonra hep evlatlarımla, çocuklarımla olmak istiyorum.
Niyetim o, evet.
Bir anda mı bu niyet geldi? Muvaffakatname kasadan çıkınca.
Hayır, hayır. Zaten uzun süredir düşünüyordum böyle bir şey. Onu da görünce yani düşüncelerimi tetikledi diyebilirim.
Peki ben siz böyle söylüyorsunuz ama yine de size sormalıyım.
Hı hı.
Mehmet Bey sizin için bir video hazırladı.
Öyle mi?
Bence yine de kararınızı vermeden önce ben derim ki o videoyu bir izleyin. Ne dersiniz?
Mehmet ne yapmaya çalışıyor Ahu Hanım? Hı. Çocuklarımı kaçırmaya çalışıyor resmen benden.
Sema Hanımcığım, anladığım kadarıyla büyük iki çocuğunuz pek kaçırılacak yaşta değiller zaten.
Peki ben sizi dinleyeceğim ve o videoyu seyredeceğim o zaman.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Gelirseniz de sizi bir şansım olsa masasında bekliyor olacağım.
Tamam. Tamam Ahu Hanım.
Lütfen buyurun. Bazen kelimeler tükeniyor, söz bitiyor. Ben de diyorum ki söz gümüşse sükût altındır. Ben Mehmet Bey'in yanına gidiyorum.